Bırakmadılar şafak doğsun ay karanlık gecelere. Bırakmadılar gün doğsun meydana. Gecenin ikisinde çağırdılar. Sehpası ağlıyordu o gün ölümün. Azrail, Azrail bile gelmemişti utancından. Yine de astılar körpeleri. Acımadılar hiç. Faşizmden beslenen o kan emici cellatlar. Ankara kızılına uyandı altı Mayıs sabahının. O günü gördük hepimiz. O günü hepimiz duyduk. Üç kişiydiler. Üç körpe fidan, üç kızıl meşale. Onlar asıldıkça büyüdü kavgaları. Sönmedi hiç bize yaktıkları meşaleler ve sönmeyecek. Asıldıkları ip bir üzüm dalına dönüştü şimdi. Büyüdü bu kavga, büyüyecek ve ezildikçe şifası olacak tutsak ruhların. Özgürlüğe uyanacak ve selam duracak bahara çocuklar. Boşuna asılmadı, asılmayacak o canlar. Andolsun ümüğünü sıkacağız karanlığın. Bırakmadılar şafak doğsun ay karanlık gecelere. Bırakmadılar gün doğsun meydana. Gecenin ikisinde çağırdılar. Sehpası ağlıyordu o gün ölümün. Azrail, Azrail bile gelmemişti utancından. Yine de astılar körpeleri. Acımadılar hiç. Faşizmden beslenen o kan emici cellatlar. Ankara kızılına uyandı altı Mayıs sabahının. O günü gördük hep.